Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son oyunu zora almıştım. Hemen göstereyim size. Şöyle zora almıştım bakın. Bu sefer kolaya alayım. Bunlar bana direkt sataşmaya başladı diyecektim. Neredesiniz lan? Aa bak kolay, kolaya alınca yok oluyor. Dur bakayım ben bunu zora alayım. Kolaya aldık ama. Niye? Bunu bir zora alayım. Dur her her taraf kayboldu. Ne yapalım? Ef, bu sefer ende mi gitsem? Ejderhayı mı öldürsem diye düşünüyorum ama. Ben bir yaratıcıya geçeyim dur. Öyle olursa şey olmayacak. Bir yarış, yaratıcıya geçeyim ben. Uğraştım be. İşte kapıştık arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bir ende gideceğim dur. Bu kadar oldu mu şey olacak. En, end city'ye gidelim bir. Şuna bakayım. Şimdi bize ne lazımdı? Ha, e, göz göz lazım bize. Burada gözümüz. Şey arkadaşlar şey olacak bildiğiniz gibi yaratıcı da öldüreceğim. Şöyle tam düz koyalım da. Şöyle bir, iki, üç, tam üç satır. Şöyle kır. Yapıştır şunu. Yapıştır. Aga şöyle koyacaksın. Şöyle. Şöyle koy. He. Çok mu zor ya? Bak yanlış koyduk şunları. Ya bir koy şunu artık, bir koy. Ne sinir ettin beni. Şöyle arkadan da gözleri yerleştirelim. Ejderha arkadaşlar bir de zehirleyeceğiz. Ok, ok vura vura. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. O da var. Şöyle şunu yanlış koyduk. Şöyle devam. Şöyle. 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 Dur. Şunun, şunun ikisini yanlış koyduk. Dur. İkisini yanlış koyduk. Şöyle. Şöyle. Üf tamam şimdi. Çat çat çat. Çat çat. Hemen şöyle çat çat. Hazır mıyız? Hazırız nasıl olsa. Yayımız da var. Çat. Niye olmadı? Yapma be, niye olmadı ya? O kadar uğraştım ama. Dur bakayım yoksa böyle mi oluyor? Bunda da olmazsa vallahi ağlarım. Heh, şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Bence olmayacak. Bence olmayacak bak. Arkadaşlar bence olmayacak. Bence olmayacak bak. Bence olmayacak. Bil dedim size olmayacak diye. End'e mi gitsem ne yapsam artık şu end keçisini yapamadım. Selam. Sesini istemiyorum senin, bir defol. Uğraşamayacağım Ender'ime. Aha, neyse. Yoksa şöyle mi olacak? Bakın şöyle koydum. Sonra da şöyle mi koyalım? Ne yapalım artık ya? Ejderha videomuzda iki tane var. Bunu çoğaltmam lazım. Ejderha biraz geç doğuyor. Ya uğraşamayacağım ejderha alabilir. Biraz şey oluyor. Bu sezon ne yapsam? Bu sezon ne yapsam? Şu ölmemi totemlerine koy. Envanter şöyle açılsın bir güzel. Bu ne? Kanal. Ne kanalıymış? Dur bakayım, ışık veriyor mu? Ha, bu su kanalı anladım. Bu su kanalı. Bu sezon hmm, bu sezon ne yapsam? Bu sezon arkadaşlar size yumurtaları göstereyim madem. Yumurtaları çok bakmamı istemiştiniz. Ben şöyle yumurtaları göstereyim size. Şöyle bir güzel yumurtaları. Nether'a gidip aslında bir Nether'da mı gezinsem ya? Hiç de umurumda değil. Tamam size biraz göstereyim. Şöyle bir göstereyim bakın şöyle hemen en başına. Şu bunlar da manyak ya. Bildiğiniz şey. Yağmacı. Gaz. Ne bağırıyor? Ha ben bunu biliyorum. Su zombisi. Manyak ya. Hı yapıyor. Burada şey var. Aynısı. Bunu tavuk. Bu sezon madem ben bir Nether'a gideyim. Nether'a bir görelim arkadaşlar. Nether'da ne varmış. Hem siz de bakın. Orada da sezonu bitirirsem. Hmm, şimdi ne lazım bize? Bize hemen obsidyen lazım. Bir de çakmak. Hemen çakmak. Al şu çakmak. Bir de obsidyen. Yok ya obsidyen. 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 Obsi. Bakayım. Dur bakayım şöyle bir. Neyse uğraşamayacağım.
Katman kayası da ağır kırılıyor. Katman kayası nedir kazmaya arkadaşlar? Şeye basmanız lazım. Giriyor bir de balta alalım yanımıza. Bu kaç vuruyormuş? sekiz saldırı hasarı. Bir de bunun baltasına bakayım. Oha! Bu yirmi üç saldırı hasarı, balta çok iyiymiş. Baltasını alırım. Bir de şu kar topu. Neyse on altı tane. Balta balta. Bu sefer sizin için Nether'ı gösteriyorum. Oo, Nether, Nether çok iyiymiş. Bir takas mı yaptırsam acaba? Evet dur şuradan bir takas yaptırayım. Altın alayım şurayı. Şöyle altın külçesi. Altın külçesi nerede altın? Şurada bayağı bir altın alacağım. Altın külçesi. Full altın. Bakalım şimdi bunlar bize ne verecek? Şşt. Bir bak yakışıklı. Bana bak yakışıklı. Şşt, altıncı. Sen bir takas yapalım. Takas. Evet al tamam. Senin o. Bana şimdi güzel bir şey yap tamam mı? Hadi bekliyorum seni. Masa valla bunu yersin. Ne yaptın? Ateş dayanıklı. Bana güzel bir şey at. Balta yeme, bana güzel bir şey at. Al altın külçesini takas. Ne güzel bir şey atacaksın. Hadi at. Güzel bir şey atmadın mı balta yiyeceksin. Ne attın? Ne sinir ettin beni be? Ne sinir ettin? Bir bakayım. Bizim portal orada. Çok iyi her taraf. Bir Nether'a gezeyim. Nether'da bayağı bir güzel bir şey. Her taraf kırmızı. Telefonun şarjı bitiyor. Hı hı. Arkadaşlar şarjı bitebilir. Burada söyleyeyim.
Kapanıyor mu?
Kapatayım bir de. Şöyle şey yapalım. Nether'da güzelmiş aslında. Her taraf kırmızı ya. Bu Nether kıpkırmızı. Dur bakayım şöyle bir gezeyim. Ortamda.
Bir değil, yirmi beş yirmi altıda değil.
Ortam çok iyi ya.
Bir tanesi.
Şundan da bir daha bulayım. Bizde altın kaç tane var? Hepsi altmış dörtlü. Neyse. Hemen şuradan bir gezdireyim.
Dur bakayım. Aa, mavi ateş. Nereye gitti lan? Mavi ateş. Neyse. Devam edelim biz. Aa dur, hemen bulduk dur. Hemen bir takas.
Yaşar kapat gari.
Şundan bir takas yapalım. Takas olmuyor mu? Bir değil.
Yaşar.
Al. Al. Şşt, al.
Baban gidiyor, gidemeyeceksin.
Alsana. Almıyor. Bak şuradan bir takas yapacağım. Gel bakayım altıncı. Taka, dur bir takas. Atıyorum.
Yaşar.
Tut. Heh tamam. Güzel bir şey at, tamam mı? At bana bir güzel bir şey. Ne? Oğlum bir şey atsana ya. Bu da manyadı iyice.
Oğlum hadi kapat hadi.
Ver o altını.
Yaşar dayak yiyeceksin şimdi.
Ortam da çok iyi valla.
Yaşar. Hadi.
Kapatıyorlar ya.
Kapat.
Bitireyim mi?
Bitir de kapat hadi.
Arkadaşlar şurada sezonu bitireyim. Allah. Şurada biraz çıksam yeterli. Evet arkadaşlar, abone like atmayı arkadaşlar, bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.